Merhaba arkadaşlar, Günlük Doz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda baldo pirinçle evde sushi yapımını göstereceğim. Elimizde 150 mililitrelik bir su bardağı var ve içinde de baldo pirincimiz var. Bu gördüğünüz karışımda ise yaklaşık 2 çay kaşığı kadar şeker, 1 çay kaşığı kadar da tuz var. Bunu pirincimize karıştıracağız. Zaten pirinci pişirirken de göstereceğim. Burada Metro Market'ten aldığım yosunum var. Beşli çıkıyor. Burada mirin var. Mirin aslında Japon mutfağının kullandığı böyle pirinçlerin vesairelerin içinde kullanılan bir sos, pişirme sosu. Normalde sushi'de pirinç sirkesi kullanılıyor ama onu bulamadığım için internette araştırdığımda bunu da kullanabileceğim. Hatta şöyle söyleyeyim, beyaz sirkeyle karıştırıp kullanabileceğim yazıyordu. Buraya beyaz sirkeyi çıkarmadım çok fazla yer kaplıyor diye. Onu zaten videonun ilerleyen kısımlarında zaten göstereceğim. Önümde bir yarım avokado var. Bir tane salatalık, bir tane havuç ve bu önümüzdeki de yengeç surimi. Bunu da kullanacağım içerisinde. Şimdilik malzemelerim bunlar. Bir de kendi evde yaptığım, Amerikan servisimden yaptığım streç filmle sardım. Sushi'yi sarmak için, yosunu sarmak için kullanacağım. Normalde zaten paketler satılıyor böyle işte sushi yapma paketi vesaire gibi. Araştırdığımda da buna benzer bir ürün kullanıldığını gördüğüm için onu alma gereği duymadım. Çünkü evimde böyle bir şey vardı. Herkesin kendi evinde az malzemeyle, öz malzemeyle yapabileceği bir tarif olsun istedim. Şimdi pirinç yapımına geçeceğiz. Pirincimizi ılık suyla yıkayacağız. Ve birazcık şuradan süzülmesini bekleyeceğim. Şimdi pirincimizi tenceremize alıyoruz. Daha önce izlediğim YouTube kanalında bunu sonradan katıyordu ama ben şu an katmayı tercih ediyorum. Suyla birlikte tuz ve şeker de pirinci işlesin diye. Lapa bir pirinç elde etmemiz için biraz fazla su koyuyoruz. Sonra bu burada kaynıyor. İlk başta pişirirken kaynayınca altını kısıyorum ve pişirmeye geçiyorum. Şimdi malzemelerimizi doğrayacağız hep birlikte. Şimdi sebzelerimizi keseceğiz. Önce avokadoyu alıyorum ben. Çok avokado koymayı tercih etmediğim için çok fazla da yapmıyorum açıkçası. Malzemeleriniz ne kadar ince olursa o kadar fazla malzeme koyabilirsiniz ama bazı insanlar benim gibi dolu dolu ağzına malzeme gelsin isteyebilirler. Özel bir kesme şeklimiz var diyebilirim. Uzun ve ince kesersek eğer sushi'nin içine dizimi ve yerleştirmesi daha kolay oluyor. Salatalık için bir püf noktamız var. Salatalığın kenarlarını kullanıyoruz. Sulu kısmını katmamamız gerekiyor. O sulu, dolu dolu olan bu orta kısmını katmamamız gerekiyor. O yüzden böyle ince ince onun kenarından alarak yapmamız gerekiyor ki pirincimiz sulanmasın. Şimdi sırada salatalıklarımızı kesmek var.
Şimdi malzemelerimizi şöyle tabağımıza ayıralım ki yer kaplamasın ve sushi yaparken de oradan sırayla alabileyim aslında. Şimdilik bu kadar sebze bizim için yeterli. Şimdi yengeç surimimizi keseceğim. 2 tane genellikle yeterli oluyor. Ben bunu rahat kesebilmek adına ilk önce ortadan ikiye bölüyorum ve sonra bunu da ortadan ikiye bölüp keseceğim ince ince. Ben yengeçli sevdiğim için yengeç alıyorum ama isterseniz ıstakozlu ve benzeri olarak da satılıyor. O şekilde de alabilirsiniz. Ben bu malzemeleri Metro Market'ten aldım. Mirin, yengeç surimiyi ve yosunu Metro Market'ten aldım. Hatta Metro Market'te pirinç de buldum fakat pirincin 6 kiloluk civarı olanını bulduğum için çok fazla geldi ve almak istemedim. Öncelikle evdeki kendi pirincimle denemek istedim. Baldo pirinç değil, yasmin pirinç, basmati pirinçle de yapanlar oluyormuş. Şu an elimde başka pirinçler olmadığı için öncelikle kendi evimdekini kullanarak ya da kendi evimizdekini kullanarak yapmanın daha kıymetli olduğunu düşündüğüm için zaten henüz bir sushi pirinci almayı tercih etmedim. Dediğim gibi pirincin içerisine mirinimiz ve beyaz sirkemizi de karıştıracağız. Onları da adım adım göstereceğim. Bu yengeç surimi. Bu tabağımızda da salatalık, havuç ve avokadomuz var. Pirincimiz de şu an pişiyor. Pirincimiz de piştikten sonra aslında sushimizi sarmaya başlayabiliriz. Şimdi pirincimiz istediğimiz kıvama geldi. Soğuması için şöyle bir tane tabağa yayacağım. Çünkü buradayken mirinle sirke karışımını koyup karıştıracağım biraz ılıdıktan sonra. Eğer tavada bırakırsam soğuması zaman alacaktı. O yüzden şu an buraya alıyorum. Baldo pirinçle yapmanın tek dezavantajı biraz pirinç tadı ağır gelebiliyor ama yine de tadı çok güzel oluyor. Şimdi pirinci yayacağım biraz böyle. Şu an bakıyorum hala bayağı sıcak. Şimdi ben bunu bir süre karıştırayım ve havalandırayım. Sonrasında tarifime devam edeyim. Şimdi sırada sirkeyle mirin karışımımızı dökmek var. Ben öncesinde 1-1,5 yemek kaşığına yakın beyaz sirkeyi buna döktüm. Çünkü beyaz sirkenin şişesi çok büyüktü. Burada kontrol edemeyebilirim diye düşündüm. Şimdi de mirin koyacağım içine. Şimdi de aynı oranda tat eşitsizliği olmasın diye mirini de ekledim. Şimdi şöyle birazcık karıştıracağım. Şöyle kısım kısım dökeceğim ki eşit bir tat olsun istiyorum.
Bunu güzelce bir karıştıracağım hızlı hızlı. Zaten ne kadar lapa olduğunu şu an videoda da görüyorsunuzdur. Şimdi pirincimizin sıcaklığı çok ideal. Sushimizi sarmaya geçeceğiz. Nori yani yosuna pirinci yerleştirmek için net göstereyim şöyle. Bu şekilli kısmın içeride olması, bu düz pürüzsüz kısmında dışarıda, yani bu şekilde olması gerekir. Pirinci yerleştirirken de şöyle söyleyeyim, alt kısımda yani şuradaki 1 santimlik kısmı boş bırakmamız gerekiyor ki pirinç üstüne taşmasın ve rahatlıkla yosunu yapıştırabilelim. Şimdi pirincimizi yerleştirmeye başlıyoruz. 1 su bardağı baldo pirinci ile rahat bir şekilde 2 tane norimizi doldurabiliyoruz. Şimdi böyle böyle yayıyoruz. Bu kenarların pirinçsiz kalmamasına özen gösterin. Yoksa yosunu sardığımızda keserken buraları boş boş kalıyor ve orası biraz boşa gitmiş oluyor. Şurada bir çizgimiz var. Kameradan net görünüyor mu bilmiyorum. Ama ben şu çizgiye kadar dolduracağım ve sardığımda rahat sarabilmek için daha fazlasını sarmayacağım. Zaten Metro Market'ten aldığım bu nori paketinin üzerinde de aslında nasıl kullanacağınız detaylı bir şekilde yazıyor olacak. Şimdi sıra malzemeleri dizmekte. Ben salatalıkları böyle uzun uzun koydum. Bu malzemenin ne kadar bol olacağı tamamen sizin istek ve talebinize göre değişiyor. Ben bir yaptığımda çok koymamıştım. Benim en çok tat verdiğini düşündüğüm şey yengeç surimi. O yüzden biraz yengeç surimisini bol istiyorum. Malzemeleri ne kadar köşelere doğru yaparsanız başlangıç noktalarında da o kadar çok malzeme görüntüsü elde edersiniz. Gördüğünüz gibi ben biraz fazla <laughs> yengeç surimi koydum. Çünkü çok seviyorum. Ama bir tat eşitlensin derseniz en kötü bir salatalık vesaire de tekrar koyabilirsiniz. Hatta şöyle bu tadı yumuşatmak isterseniz labne peyniri ekleyenler de gördüm. Ama henüz onu denemedim. Bir gün de onu deneyimlemek isterim. Şimdi bunu alıyoruz. Böyle tutuyoruz ve sıkıyoruz. Çevirdik, çevirdik ve aldık. Çevirdik, çevirdik. Bakalım. Şunu açalım. Tam istediğim şekli verdim. Biraz pirinçlerimi kenara çok koymuşum. Şimdi sushimizi şöyle göstereceğim size.
Bakın malzemesi biraz bol olduğu için kalın oldu ve pirinçleri de biraz buradan taştı ama bu önemli değil. Pirincin eksik olmasındansa taşıyor olması her zaman daha güzel. Şimdi keseceğim. Şöyle. Şöyle. Bence güzel gözüküyor. Şimdi keselim. Şöyle elime alıp göstereyim size. Gayet güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Bu da bol malzemeli. Bu tarifimde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.